Tekrar bir ses verebilir misiniz? Bana ses gelmedi de.
Merhaba.
Ha, merhaba. Şimdi geliyor. Şimdi vakit kaybetmemek adına hem de biraz da milletin gelmesine de fırsat vermek için şu ödevlerin üzerinden biraz geçebiliriz. Yani bir öyle bir konuşmuş olalım.
Bugün kaç?
Eğer hazır olup ben şunları saymak istiyorum, şunları ezberledim diyen varsa dinleyebiliriz. Şimdi bu birinci sayfa, birinci ödevimiz işte mastarları ezberleyeceğiz, sonra hızlanacağız. To be'nin çekimini ezberleyeceğiz, hızlanacağız. Ama bir taraftan da mastarların anlamını çözecektik. 5 maddemiz var. Ezberleyen diyelim, ezberleme işini bitiren onun üstünü çizecek. Ve bu birinci ödevi herkes bitirdiğinde, yani kendisi için herkes takip etsin. Bitirene kadar bu 5'i devam. Çünkü her zaman lazım. Eğer ben şimdi sayayım, bir kontrol edelim, ezberlemiş miyim, takılmadan söyleyebiliyor muyum varsa deneyebiliriz. Çünkü öbür türlü bakarak, görerek, okuyarak gramer öğreniriz. Ama konuşmak için bir şey çıkması lazım ağzımızdan. Bunları rahat rahat sayar hale gelmek lazım. Yani birincisi bunları, ikincisi de bunu. Sonra bunları karşılıklı eşleştirip çarpım tablosu gibi öğrenmiştik. Burada bu ikinci
Tuğba'nın bir sorusu vardı.
Nasıl?
Tuğba Hanım bir soru sormuş da her yıl çatı onarılır. Neden present, present perfect gibi düşünmüş. Kendisi de sorabilir de.
Hı hı. Çatı her yıl onarılır. Her yıl tatile İzmir'e gideriz. Her sabah okula giderim gibi bir şey. O yüzden present. Perfect olması için çatı 3 gündür onarılıyor. Çatı 1985'ten beri onarılıyor gibi böyle o arada kesiksiz bir süreç olarak o işin yapılması lazım. Hani birazdan açacağım onu da. O dün oklar çizdim. O oklara göre o oklarda kesinti yoktu hatırlarsanız. O aralıkta o işi Ha, mesela şöyle olabilir. Nasıl olabilir? 10 yıl her tatilde İzmir'e gittik. O zaman bir, hani kesiksiz 10 yıldır bugüne kadar sürdü bu iş. İlla her gün gittik anlamında değil ama bunu sürekli yaptık ve bugüne kadar böyle oldu gibi bir anlam katarsak ancak perfect olur. Her yaz gidiyoruz. Gelecekte de gideceğiz gibi geleceğe de yayıldıysa o zaman present tense. Geniş zaman. Zaten ikinci sorunuz da bu ikinci ödevin konusuyla biraz ilgili zamanlar ve mastarların anlamı. Zamanların böyle bir çekimlerinde yapmıştık. Şimdi bu dediğim gibi bunlar bakın her gün ben üzerine ekliyorum. Dün akşam attık bunu size. Üçüncü ödev bunları parçalayıp böyle mastar çekimlerini bulmaktı. Şunu yapmaya başlamıştık. Şimdi ses dinleme konusu verdik. Mesela diyelim ki üçüncü ödev biraz yazarak çizerek ama hemen yazma çizme olmadan bir şey daha ekledim araya. Bunu dinleyin. Bugün ya da yarın buraya ikincisini de atacağım dinleme örneğin. Kendiniz de bulabilirsiniz. Yani illa benim attığım örneği dinleyeceksiniz diye bir şey yok. Ama bazen çok mesela BBC'nin falan spikerleri bazen çok böyle boğazdan ve şey konuşuyor, ya yutarak konuşuyor. Anlamak çok zor. Benim attığım biraz daha temiz bir İngilizce konuşan bir arkadaş. O yüzden ilk başta bunları dinlemek daha kolay gelebilir. Sonra bu çözümleme işinin devamını attık dün. Bir de şu var mesela, cümle dizilişi ödevi attım. Yani 6 tane ödevimiz olmuş. Bu cümle dizilişi de dediğim gibi şeye sebep olacak. Yani dizilişi düşünmeden yapmanıza sebep olacak. Türkçeyi önce böyle dizebilirseniz, işte mesela örnekte ne var? Biraz büyüteyim şunu. 2 gün önce Antalya'dan bir yazlık aldılar. Bunu İngilizce dizilişini yaparsak nasıl oluyormuş? Onlar aldılar bir yazlık Antalya'dan 2 gün önce. Her akşam kitap okurum. Daha Türkçesinden hemen ne var burada? M var. Gizli özne ben. O zaman okurum hemen ikinci sıraya gidecek. Onlar da çünkü yüklem ikinci sırada, bizde sonda. Ben okurum kitap her akşam. Burada bakın altında şeyler de yazıyor. Bunlardan daha fazla da atabilirim. Yeter ki siz deyin ki ben bunların hepsini yaptım. Hepsini de işte diğer sonraki sayfadaki örnekleri de yaptım, yapıyorum. Biraz daha örnek derseniz bundan çok var bende, atabilirim.
Mesela John ile kumsalda sabaha kadar oturdum. Oturan kim? Gene gizli. John var ama o ayrı. İşi yapan M var burada. Ben. Ben oturdum John ile kumsalda sabaha kadar. Nesne yok. Dikkat ederseniz arada nesne yok. Yer bazı durumda buraya gelebilir demiştik ama burada gelmemiş. Belirteç yer zaman. Boş zamanlarımda evde resim yapıyorum. Kim yapıyor? Ben yapıyorum. Yapıyorum ikinci sıraya gelecek hemen. Ben yapıyorum. Ne yapıyorum? Spor. Evde boş zamanlarımda. Bunları mesela hızlı hızlı ya da ne bileyim, yolda yürürken filan bu tip alıştırmalar yapın ki boş zamanlarınızda özellikle defter, kağıt, kalem yanınızda yokken mesela veya yattınız uyuyamadınız.
Öyle bir şey yok.
Aklınızdan bunları geçirin ki gitgide sizin malınız olsun. Sizin malınız olmazsa hani bunları yapıyoruz ama dediğim gibi gene elimizi gözümüzü alıştırıyoruz, gramer çalışıyoruz gibi olur. Gene konuşamayız. Şimdi bu ödevi kapatıyorum ben.